İçeri girmek güvenli mi sence? Kimse var mı? Selam herkese. Instagram'dan takip edenler beni bilir ki kimsesiz, boşlukların olduğu ve sessiz fotoğraflar ve lokasyonlar her zaman hoşuma gider. Hatta onların üstüne son zamanlarda yapay zeka ile bir şeyler eklemeye başladım filan. Takip edenler bilir. Şimdi kamerayı tutan Semih bana gerçekten terk edilmiş bir köy olduğunu söyledi ve oraya geldik. Bugün bir foto vlogla karşınızdayız. Şimdi burası Eskişehir civarında bir köy. Adı Yeni Sofça. Tam olarak neden terk edildiği hakkında pek bir fikrimiz yok herhalde. Yani bir şeyler okuduk. Hatta işte burada bir at ahırı mı vardı? Neydi onun ismi ya?
Hı hı.
At bir şey.
At harası.
At harası. At harası var. Hatta Atatürk'ün talimatıyla açıldığını söylüyorlar. Yani internette ulaştığımız bilgiler öyle. Burada şimdi terk edilmiş yapılar var. Köyün içlerine kadar dalacağız. Biraz gergin, biraz stresli ama keşif dolu bir video bizi bekliyor. Şimdi biraz evin içerisini gezelim. Gerçi Semih önden bir kontrol etti kimse var mı yok mu diye ama. Yoktu değil mi?
Yok yok.
Mesela kim bilir neydi burası? İnsan yani böyle yerler gördükçe insan düşünüyor hakikaten. Şurası da çok güzelmiş şöyle. Kimse var mı? Burası fırın ya da mutfak gibi bir şey olabilir mi burası? Dönerken buraların fotoğraflarını çekeceğim. Yani doğal set gibi ya, baksana. Ya burada bu arada bir marka çekimi falan bile yapılabilir yani. Kendi ışıklarını kurduğunu falan.
Hı. Benim bir arkadaşım moda tasarım mezuniyet tez fotoğraflarını burada çekmişti mesela.
Öyle mi?
Aha.
Yakınlarda buranın ne olduğunu bilen var mıdır acaba?
Köy kahvesinde buluruz onu.
Hatta dur şurayı da çekeyim ben şu an telefon.
Tamam.
Şimdi bazılarınız diyecek ki yorum olarak yazacak. Kız arkadaşım beni terk ettiğinde ben de böyle görünüyorum diyecek. Şimdi arabayla biraz köyün derinliklerine dalacağız. İleride neler var bakalım. Bir tane hamam, eski bir hamam olduğunu söyledin. Hatta insanlar hala gelip kullanıyormuş herhalde orayı. Bayağı da sinematik bir yer bu arada. Yani şöyle filan. Tabii ben kıyafet olarak, ben hani gar görevlisi Tony Soprano olarak bugün <laughs> sizinle birlikteyim. Tren garı görevlisi Tony Soprano. Aha, okul binası da var. Okul binasını gezelim ben.
Var var tabii. Oralara bakacağız. Aynen.
Hadi o zaman gidiyoruz. VIP escort.
W ile.
Evet. Bence bir çekim için aklımda bulunsun burası. Ya şimdi tabii içinde bulunduğumuz coğrafya İç Anadolu coğrafyası. Yani böyle yemyeşil ağaçların olduğu, suların aktığı falan bir şey beklemek saçma olur yani. Ama buranın da tabii şey, memleketin dört bir köşesinin kendine özgü ruhu var. Karadeniz çok ayrı güzel. İç Anadolu'nun kendi bir ruhu var. Böyle hani terk edilmiş bir köy olduğunu bilmek buralarda beni çok şaşırttı. Hani burası okul galiba. Ama tabii şey hani alkolik tayfa, dayılar takılmaya geliyordur.
Tabii. Burada tabii.
Şeyi biliyor musun peki? Mesela ne zamandan beri terk edilmiş burası?
Emin değilim ya.
İçeri girmek güvenli mi sence?
Kimse var mı? Şu süper kahraman deliğini göstereyim hemen.
Zaten Eternity yazıyor baksana. Devam et abicim yazıyor. <laughs> Peki. Hı.
Bunlar sınıflar mı acaba? Bir bakalım.
Nuri Bilge Ceylan platosuna hoş geldiniz. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. İnsanın üstüne bir tık hafif bir gerginlik gelmiyor mu?
Evet ya.
<laughs> Geliyor, gerildim değil mi?
Beni çok geriyor böyle yerler.
Karşıda bir kamu binası var. O daha büyük bir yer. Bu biraz önce bahsettiğimiz at arası. Atatürk'ün emriyle açılan diye okumuştuk demiştim ya, hatta orası. Orada da bir tane amca var hatta bak. Ağaç kesiyor filan. Az takipçili influencer kız reels'ı yapayım mı? Eskişehir'e 30 kilometre uzaklıktaki terk edilmiş. <laughs> Ha, burada daha bir gerildim ben. Burası daha gergin bir yer. Giriş yapıyorum.
Evet.
Yok yok, şaka şaka. Burası at harası. Oldukça büyük bir yer. Uzunluğu herhalde bir 60-70 metre vardır. Kim bilir kaç tane at bakılıyordu burada. İşte burada su yalakları var.
Ha, testere sesi ya.
Ulan testereymiş.
<laughs> Aklım çıktı. <laughs> Ayı horlaması gibi. <laughs>
Altıma s**tim seni. <laughs> Ulan yani biraz daha fazla gelince anladım testere olduğunu. Yani normalde buna mesela çekim için mekan bakmaya scouting deniyor. Yani keşif. Normalde bunu fotoğrafçılar veya film yapımcıları arada bunu yaparlar. Mesela burası da yani şuraya gelişimiz bir scouting gibi bir durum oldu aslında bir yandan. Ya tabii ki şey hani Kaymakamlıktan, işte jandarmadan veya valiliklerden izin belgesi falan almak gerekiyor çekim yapmadan önce tabii ki ama en azından görmüş olduk yani. En azından gerilmiş olduk. <laughs> Ondan önce neydi burası?
Şurada ondan önce burası Almanların askeri kışlasıymış. Şurada koçlar vardı, damızlık. O da
Ne zamandan beri peki böyle terk edilmiş burası?
burası ne zamandan beri? 2010'dan beri.
Niye hepsi terk edilmiş peki?
Devlet sahip çıkmayınca böyle oldu.
Biraz atıl kalmış. Kimse sahip çıkmamış herhalde buraya.
İşte 2010'a kadar burası pırıl pırıl cennet gibiydi.
Siz buralı mısınız peki?
Ben aşağı köylüyüm.
Aslında o termal su kullanılsa burada inanılmaz turizm bile olur burası yani.
Buradaki su 28-30 derece. Bu ellerde yara falan olduğu zaman hemen bir yarım saat dursun, yarayı kapatır, şey yapar. Yani yara, evet, yani
Şifalı su. Abi teşekkür ederiz.
şey değil.
Sağ olasın. Şimdi bildiğimiz çoğu şey yanlışmış tabii. Burada okul yokmuş o. Gezdiğimiz bina okul değil. Burası da at yetiştiriliyormuş tabii ki ama önceden Alman askerlerinin bir yapısıymış burası. Burada bir abiyle konuştuk. O aşağı köydenmiş de. Şimdi koyun arkadaşlar, keçi arkadaşlar burada otluyorlar. Konuşmak ister misin? Konuşmak istemez misin? <laughs>
İki muhabbet edelim ya, gel. Ne yapıyorsun, burada mı yaşıyorsun sen? Köyde mi? Hmm.
Bir fotoğrafını çekeyim mi?
Çekin. Koyun.
<laughs> Bir tane çoban bir çocukla karşılaştık. Çocuğun yüzü inanılmaz fotoğrafikti yani. Nur Bilge Ceylan Sinemaskop fotoğraflarımızı çektik hem Semih hem ben. Şimdi burada bir yapı daha var. Oraya bakacağız. Bu arada bu şey POV ekipmanı yani saçma sapan gözüküyor ama böyle telefonu böyle koyuyorsun. İşte POV, Point of View görüntüsü çekiyorsun. Reels'lar için bunu kullanıyorum. Instagram'dan takip et. Bak. Bu arada şimdi buralara kadar geliniyor, bir şeyler yapılıyor filan. Hani bir abone olursanız tabii hoş olur. Videoları like'larsanız hoş olur. Yorum yazarsanız zaten. Şimdi buraya giriyoruz. Burasının ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Call of Duty 2 setindeyiz şu anda. Eskiler bilir. Ya da Counter'ın Dust bölümü diyebilir miyiz? <laughs> Ama tabii çöpler möpler hani Hanzoluk her yerde Hanzoluk. Ya burası hakikaten şey ya. Call of yani. Defend your motherland. Captain Price. Ama tabii bizim ön araştırmamız nasıl? İnanılmaz. Yani her şey yanlış. <laughs> Okul yok. <laughs> Dubai yok. <laughs> Uf. Şu görsele bak.
Şimdi şu girişte çektiğimiz yapılarda birkaç fotoğraf çekeceğim ben. Şimdi YouTube abonelerine ve YouTube'dan gelenlere kıyak yapıyoruz tabii ama Instagram takipçilerine de bir kıyak yapıp bir Reels videosu yapacağım. Böyle bir yer daha var mı acaba bu coğrafyada, yani bu lokasyonda? Sanmıyorum ben de. <laughs>
Tabii bu yollara gelmek öyle kolay değil. O yüzden aracımızı da özel seçtik.
Evet, bir Alman klasiği.
Bu 4x4
Alman klasiklerini seviyorum.
<laughs> Opel Meriva ile.
Bu arada şöyle, bu araba 2006'da alınmıştı. 2006'dan beri bizde. Kimleri nerelere taşıdı bu araba?
Ya bu bilgi bizi çok mutlu etmedi.
Mesela ben filmim için, ya bir belgesel film hazırlığındayım. Bilenler vardır belki. Onun için birkaç sahneyi, hatta stok sahneyi, B-roll sahneyi burada çekmeye karar verdim. Çok gelemiyorum çünkü cam var, her yer cam. Güzel bir video olduğu kanaatindeyim. Semih'e teşekkür ederim. Semih bugün hem kameramanlık yaptı hem rehberlik yaptı bana. Kanala abone olursanız, videoları like'larsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Instagram'dan da takip ederseniz, hatta sorularınızı Instagram DM'den veya videoların altına yorum olarak yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.